İlkokul. 2019-2020 özel eğitim yılları her başlıyor. Ne özel eğitim o zaman? Özel eğitimde her şey hocam. Çipatları açı, defterleri yazayım. O amınanın kolunun çocuğu sikeceğim. Ortaokul. Halata desi. Çocuklar, defterler açıp, defterler. Hocam defteri yok yok. Haraç çeki guro. Senin amına koluna yere çipat açmıyor. Çipatlar açın. Sıra yapacağım. Ha, ver çipatı. Sen yapmıyorsun, iyi bok yapıyorsun. Amına koydum. Hiç bu iş vermiyor. İş verdiği de yok. Anı kasları çıktı. Bak benim güçlü kaslar var. Güçlü kasları iyi kuvveti. Aması sen yemiyor. Amına koydum. Puh. Seni sikeceğim tipi. Yazık olsun. Öyle eve haram var. Hozan seni var hocam. Oh! Öldü amına koydum. İşte. Halata teyze.
Kimse yok mu burada?
Hocam neden çağırdı bu küfür fasları? Bir sivri bir öğrenci arkadaşına küfür söylemiş. Amına koydum. Aa. Dememeyeceğim öyle. Demeyeceğim hocam. Bu videoda yüz kare.